Şimdi arkadaşlar Burger King'deyim. Reklamda böyle bir tane oyun alanı var Burger King'de, biliyorsunuz. Oyun alanı kaydırağa gitmiş, şöyle göstereyim size. Şimdi ben buradan nasıl kayacağım? Ben oraya atladım. İki saattir şunu şöyle yapıyorum. Diğer tarafa geçiyorum, voleybol oynuyorum. Sonra böyle gel. Parkur gibi. Mesela böyle kaydıran altı. Kaydıran altı ama kaydırak yok. Burada bir şey çıkarsa korkarım. <laughs> Bebek gibiyim oğlum. Hayır. Şimdi böyle kaydıran yerindeyim şu an. Kaydırak telefonu böyle koyacağım. Şimdi çıkıyorum. Burada bir tane tümsek var. Bir de şu yapacağım. İnşallah. Çıktım. Burada.